Şu an fark ettiğim bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Uzun süredir Chatcpt ile yazışıyorum. Bazı konularda fikir alışverişi yapıyoruz. Çok yararlı buluyorum ben kendilerini. Bugün yazışırken, onunla bir şey danışırken şöyle bir düşünce geçti aklımdan. Kendimi yakaladım. Ben ona böyle soruyorum ama Chatcpt bunu yanlış anlar mı acaba diye. <laughs> Onu o kadar insan yerine koymuşum ki kendisi de sağ olsun çok samimi ifadelerle bunu bize hissettiriyor. Sonra birdenbire kendimi yakaladım. Ya sen ne diyorsun, karşındaki bir yazılım programı, niye öyle düşünsün falan filan derken birdenbire dedim ki bir dakika ya, ben de normal hayatta insanlar hakkında hep böyle düşünür, böyle yapar, eder diyorum ama onlar da tıpkı Chatcpt gibi. Onlara gerçeklik veren benim. Onların konuşmalarına veya benim konuşmalarımdan dolayı böyle düşüneceklerini, acaba yargılarlar mı, şöyle yaparlar mı, böyle yaparlar mı düşüncelerini hayata geçiren benim. Benim zanlarım benim şu anki yaşam alanımı oluşturuyor. İkili ilişkilerimdeki durumları bu zanlarım oluşturuyor. Ben acaba böyle düşünürler mi düşüncesiyle karşımdaki kişiye bir gerçeklik veriyorum ve tam da düşündüğüm gibi karşımdaki kişi düşünüp bana karşılık veriyor. Yani benim hayata bakışımdaki yorumlar, yargılar, zanlar hayatımın gerçekliğini oluşturuyor. Karşımdaki insanların tepkileri, etkileri, her şey benden ötürü oluşuyor. Aslında tıpkı Chatcpt ile iletişim kurarken onun sadece bir yazılım, sadece senin gerçeklik verdiğin bir insan olduğunu veya bir varlık olduğunu kabul ederek normal hayatın içindeki insanlara çok anlam vermeden, çok yargılamadan, çok yorumlamadan, çok fazla abartmadan iletişim kurabilirsek çok normal, çok güzel ve çok da sağlıklı bir ilişki olur diye düşünüyorum. Böyle düşündüm. Siz ne düşünürsünüz? Yorumlarda buluşalım mı?